Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Konumuz bir yapay zeka daha. Sesame AI. Bu uygulamanın uygulama içi satın alması yok. Deneme şansımız da yok o nedenle. Haftalık ücreti 9.99, 8.99, yani 9 euro. Buna şimdi birlikte bakalım istiyorum. Kendinizin bir fikri olsun.
Ses A I.
Sesame AI.
Ses A I. Düğme.
11:24 Uhr. Status Leistenobjekt.
Şimdi arayüzü çok basit ama parmakla aramak gerekiyor. Çok iyi yapmamışlar.
Düğme. Nacimel.
En üstte bir ayarlar düğmesi var.
Male. Düğme.
Onun altında iki tuş var.
Female. Düğme. Male. Female. Düğme. Start call. Düğme.
Start Call düğmesi var. Buradan konuşmaya başlayabiliyoruz. Ses tanıdığınız bir ses. Farklı hiçbir sesi yok. Tıklayalım.
Your call is starting. 3.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba, nasılsın? Merhaba, nasılsınız? Sizinle en son Almanya'nın Eylül 2021'e kadar olan siyasi durumu hakkında konuşmuştuk. Bu konu hakkında konuşmaya devam etmek ister misiniz?
Hayır Yasemin. Başka bir şey soracağım.
Tabii ki. Ne sormak istersiniz? Yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım.
Ne kadar güncelsin?
Rica Görüşüm yok ama sorularınızı yanıtlamaya
Hayır. Başka bir şey sordum. Ne kadar güncelsin? En son hangi tarihe kadar bilgi verebiliyorsun?
benim bilgi birikimim Eylül 2021 tarihine kadar olan olayları kapsamaktadır. Bu tarihten sonraki gelişmelerle ilgili güncel bilgi veremiyorum. Başka bir konuda veya bu tarih aralığında size nasıl yardımcı olabilirim?
Başka bir ses imkanı var mı bu uygulama içerisinde?
Daha önce farklı ses seçeneklerini denemiştiniz ancak memnun kalmamıştınız. Maalesef şu anda başka ses seçenekleri sunamıyorum. Yine de yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı?
Aslında çok fazla yok çünkü çok eski tarihler hakkında bilgi verebiliyorsun.
Anlıyorum. Güncel konular hakkında bilgi veremediğim için sizin için daha sınırlı bir kaynak oluyorum. Eğer geçmiş tarihlerle ilgili veya başka bir konuda sorularınız ya da konuşmak istediğiniz bir şeyler varsa
Peki 6733 ile 40.357'yi çarpar mısın?
Elbette 6733 ile 40.357 çarptığımızda sonuç 187 milyon 938 bin 381 eder.
Peki bunun ben doğruluğunu nereden anlayacağım?
Sonuca güvenebilmeniz için farklı bir kaynaktan veya bir hesap makinesi kullanarak sonucu kontrol edebilirsiniz.
<laughs> Tamam, pekala.
Benim sağladığım
Tamam, teşekkür ederim.
başka bir sorunuz olursa lütfen.
Başka başka dillerde de konuşabiliyor musun? Hangi dillerde konuşuyorsun?
Evet, birçok dilde konuşabiliyorum. Türkçenin yanı sıra İngilizce, İspanyolca, Fransızca, Almanca, İtalyanca, Çince, Arapça ve daha birçok dilde size yardımcı olabilirim. Hangi dilde konuşmak?
Peki Çince nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl söylenir?
Çince'de nasılsınız, iyi misiniz demek için ni hao ma, ni hao ma ifadesini kullanabilirsiniz.
Hı hı, tamam.
Ni hao,
Pekala. Ben mesela iPhone'da bir kestirme yapmak istesem, kısa yol. Bana bunu tarif edebilir misin?
iPhone'da kısa yol oluşturmak için kestirmeler uygulamasını kullanabilirsiniz. İşte adım adım nasıl yapacağınız. 1.
Hayır, ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. O kestirmeyi sen yapacaksın. Ben mesela bir metni Türkçe'ye çevirmek istiyorum ve bunu bir parmak hareketine bağlamak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Adım adım anlatır mısın?
Tabii ki bir metni Türkçe'ye çevirmek için bir kestirme oluşturmayı ve bunu bir parmak hareketine bağlamayı adım adım anlatayım. 1. Kestirmeler uygulamasını açın. iPhone'unuzda kestirmeler uygulamasını bulup açın. İkinci yeni kestirme oluşturun. Sağ üst köşede yer alan plus simgesine dokunarak yeni bir kestirme oluşturun. 3. Eylem ekleyin. Eylem ekle düğmesine dokunun ve metni çevir eylemini aratın. Bu eylemi seçin ve çeviri dilini Türkçe olarak ayarlayın. 4. Kısa yol adını belirleyin. Kestirmenize kolayca hatırlayacağınız bir ad verin, örneğin Türkçe'ye çevir. Parmak hareketi ayarlayın. Aşağılamalar bölümüne gidin ve erişilebilirlik seçeneğini seçin. Buradan dokunma ve ardından dokunma kestirmesine girin. Kestirmenizi çalıştırmak için bir parmak hareketi seçin ve oluşturduğumuz kestirmeyi bu harekete atayın. Artık belirlediğiniz parmak hareketini
Tamam, anlaşılmıştır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok sınırlı bir uygulama. Üstelik bize deneme şansı da vermiyor. Hiçbir şekilde açıp deneyemiyoruz. Hiç başka bir ses seçeneği de yok. Sesini de değiştiremiyor kendisi. Ben daha önce denedim. Hiç olmazsa tonunu değiştir veya erkek sesi olsun vesaire. Hiçbir şekilde olmuyor. Zaten ayarlar içerisinde de hiçbir seçenek yok. Son derece kısıtlı bir uygulama. Ama neden anlattın derseniz <clears throat> Sadece fikriniz olsun diye anlattım. Yani böyle bir şey belki ileride mutlaka geliştireceklerdir falan. O zaman tekrar bakılabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.